Ulan ne olmuş burada be? Akşam toplamamışlar mı burayı?
Git buradan! Git!
Feride. Kızım içeride misin? İyi misin? Feride aç kapıyı. Benim Kadir abin. Ne oldu kızım burada? Ne bu hal? Feride konuşsana. Korkma. Ben buradayım. Kimse sana bir şey yapamaz.
Dün gece biri girdi. Saldırdı bana. Hiçbir şey yapamadım. Saldırdı. Saldırdı bana.
Şerefsiz. Tamam. Tamam geçti. Korkma. Tamam sakin ol. Tamam.
Oğlum, senin sevdiğin peynirden kalmamış, tatsız olmasın diye patatesli yaptım.
Önemli değil Nazoş'um. Oh, mis gibi kokuyor.
Afiyet olsun.
Zühre aradı mı? Varmış mı Yıldız'a?
Ha, trafiğe takılmış. Az kalmış ama birazdan varım merak etmeyin dedi.
Merak etmeyin. Oldu, etmeyiz. Ya Cüneyt, neler oluyor? Ya Yıldız'ın yüzünü gören cennetlik. Annen desen onlara yerleşecek. Ters giden bir şeyler var. Senin haberin var mı?
Yok baba.
Bu aile zıvanadan çıktı diyorum, bana inanmıyorsun. Mehmet Kemal'in aklı bir karış havada. Şu hale bak. Bir ikimiz kaldık.
Önemli şey yoktur baba. Boşuna dert ediyorsundur.
Umarım boşunadır. Son defa bir şeyleri dert ettiğimde altından çıkan canımızı çok yaktı. Umarım bu sefer yanılıyorumdur.
Merak etme baba. Ben ilgilenirim. Sen sıkma canını.
Ya Cüneyt sıkma demek de olmuyor ki. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Konuşmayacak mısın benimle? Bundan sonra böyle mi olacağız artık?
Sen Kemal'le konuşup o konuyu kapatmadıkça böyle olacağız Bahar.
Sana söyledim. Ben Kemal'i seviyorum. Tamam. Haklısın. Başta yalan söyledi. Ya ama sonra hatasını anladı işte. Sakladığı ne varsa her şeyi söyledi. Ya sen de biliyorsun. Özür de diledi anne. Ya hem başta sen de seviyordun onu. Ya anlamıyorum ki sonra birdenbire ne değişti ha? Ne oldu da böyle oldu?
Ben anlatamıyorum ki sana. Kızım, biz onlara denk miyiz?
Biz birbirimizi seviyoruz. Denk olmuşuz ya da olmamışız. Bizim için önemi yok.
Sizin için önemi olmayabilir ama o çocuğun ailesi için önemli. Sanıyor musun ki kendilerine gecekondudan kız alırlar? Yok sayarlar seni, ezerler.
Anne!
Ben diyeceğimi dedim.
Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Nereye Kemal?
İşim var abla.
Kemal, o kız senin için intihar etti. İçeride yatıyor. Nereye gidiyorsun? Annemdir.
Anneme de mi söyledin?
Saçmalama. Yalan söyledim. Kadıncağızın yüreğine iner. İşte midesini üşütmüş dedim. Biraz rahatsız. Ben de kıyamadım. Ben de kalsın dedim. Bozma sakın.
Gel bir şeyler ye.
Eylül.
Eylül. Hayırdır erkencisin? Bir şey mi oldu?
Günaydın.
Ne bu hal? Bu ne? Eylül cevap versene, ne oluyor? Hamile falan mısın yoksa?
Tunç. Ölüyorum ben.
Ne diyorsun sen ya?
Göğsümde bir şey hissettim. Elime geldi. Bir yumru. Doktora gittim.
Neden bana söylemedin Eylül?
Söyleyemedim işte. Sonuçlar bugün çıktı. Kötü huylu olma olasılığı yüksekmiş.
Ne diyorsun sen?
Kesin sonuç için biyopsi yapılacak.
Tamam işte kendin söylüyorsun bak. Daha henüz bir şey belli değil. Kendini kötüye hazırlama.
Nasıl hazırlamam? Annem de yedi yıl önce göğüs kanseri olmuştu. Genetik yatkınlık.
Annen mi?
Daha iyi misin?
Sen geldin ya, daha iyiyim.
Bir an önce iyileş Handan. Bırakma kendini.
Ama öyle hemen gideceksen iyileşmem.
Handan. Bak ben her zaman yanındayım. Bir arkadaş olarak.
Ne yapıyorlar?
Konuşuyorlardır. Şu Kemal aklını başına alsa.
Ne yapıp edip Kemal'in aklını başına getireceğiz Yıldız.
Ben çıkıyorum. Anne görüşürüz.
Güle güle oğlum. Ha Ferman. Aman diyeyim, babanın hiçbir şeyden haberi yok. Yediği bir şey dokundu zannediyor. Aman oğlum. Ağzını sıkı tut.
Merak etmeyin anne.
Sen delisin. Öyle korktum ki. Yalnız bunun acısını fena çıkarırım, haberin olsun.
Ee, hatamı telafi etmem lazımdı.
Öyle doktor raporu falan bulduğuna göre sıkı çalışmışsın. Aferin.
Tedbiri elden bırakmamak lazım. Ayarladığım doktor sonrası için de yardım edecek bize. Her türlü ayrıntıyı düşündüm yani.
Harikasın.
Ama moralim çok bozuk.
Oy.
Çok yalnız. Sahipsiz hissediyorum kendimi. Birinin beni sahiplenmesi, koruması gerek. Ben Cüneyt'in kötü olduğu günler yanındaydım. O da benim yanımda olsun bakalım.
Bazen senden gerçekten korkuyorum.
Handancığım, hadi gel iki lokma bir şey ye. Kemal de yemedi, birlikte yersiniz.
Ben biraz önce bir şeyler atıştırdım.
Ben de hiç aç değilim Yıldız ablacığım.
Israr etme kızım. Midesi hassas belli ki. Ben ona sonra sıcak bir çorba yaparım.
Kemal. Gitme.
Geliyorum Handan.
Alo Kemal.
Canım, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ya babamın yanındayım şirkette. O yüzden gelemedim bugün.
Olsun. Sen hallet işlerini. Nasıl olsa görüşürüz.
Çok özledim ben seni.
Ben de. Görüşürüz, güle güle.
Görüşürüz.
Handan'a çorba yapacağız ya.
Kemal'cim, hadi sen de içeri git. Kızcağız yalnız kalmasın.
Anne.
Efendim oğlum.
Biz ablamla Handan'ın başındayız. Senin bu kadar ilgilenmene gerek yok. Altı üstü midesini bozmuş, önemli bir şey değil.
Merak etme oğlum. Annesi babası burada değil, sahipsiz. Hem gelinim olacak kızım sayılır. Tabii ilgileneceğim.
Asla gelinim olmayacak.
Yıldız. Anlamış mıdır?
Yok yok, iyi idare ettin. Anne, bizimkinin ayrılacağı falan yok. Baksana özledim diyor.
Merak etme canım. Hemen vazgeçecek değil ya o kızdan. Gidecek gelecek bakacak olmayacak. Uğraşmayacak.
İnşallah Sevgi abla konuşmuştur Bahar'la. Hayır, bizimkinin niyeti yok. Belki kız vazgeçer.
Konuşmuş konuşmuş. İnşallah bugün de kız Kemal'le konuşur.
İnşallah senin gittiğini söylemez Sevgi abla.
Yok canım sanmam. İyi bir kadıncağıza benziyor. Hem beni anladı o da anne. Aklın yolu bir.
Sevgi abla çok iyi bir insan.
Belli ki kötü insanlar değiller. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yıldız, ben ne yaptım biliyor musun? Onlara küçük bir hediye yolladım. Gittim, evleri o kadar soğuktu ki şöyle iyisinden bir soba yolladım onlara.
İyi yapmışsın anne. Buyurun.
İyi günler. Sevgi Kayacan mısınız?
Evet.
Bir teslimatınız var.
Ben bir şey beklemiyordum.
Gönderen Zühre Kozan. Tanıyor musunuz?
Zühre Kozan mı?
Anne! Beyaz gömleğimi gördün mü?
Yıldız, Kemal de gidiyor değil mi?
Gidiyor gidiyor. Artık o kadar da değil yani. Kızcağız onun yüzünden psikiyatra gidiyor.
Bana bak, sen yakala şunu. Bana duyurmadan da konuş. Yani doktorla gerekirse sen de konuş falan de. Kızı yalnız bırakmasın.
Tamam.
Handan hadi geç kalıyoruz.
Hah, Kemal aman diyeyim, Handan'ı gözünün önünden ayırma. Kız hiç iyi değil.
Tamam abla tamam.
Hah. Bir de doktorla baş başa bir görüş bakalım ne diyecek.
Olur. Annemin haberi yok değil mi?
Yok canım, olur mu? Hava almaya çıkıyorlar dedim.
Aman oğlum dikkat et kıza.
Tamam anne.
Geldim.
Altı üstü hava almaya çıkıyoruz Handan. Ne gerek vardı bu kadar giyinmenin?
Ay, kendimi iyi hissedeyim diye giyindim.
Çok güzel olmuşsun Handancığım, çok yakışmış.
Canım benim.
Görüşürüz.
Dikkatli olun.
Görüşürüz.
Bize mi gelmiş bu kutu?
Yok, e, yanlış gelmiş. Hadi sen geç kalma.
Neymiş peki?
Kızım bize değil dedim ya, yanlış gelmiş hadi.
Size hanımefendi. Adres bu. Buyurun, notunuz var bir de.
Değil dedim ya. Kızım senin iş görüşmen yok mu? Sallanmasana. Gömleğini ütüledim dolapta hadi.
Tamam anne.
Sevgi Hanım, bunu bir teşekkür hediyesi olarak kabul edin. Zühre Kozan.
Kabul etmiyorum kardeşim. Bunu gönderen kimse götürün geri verin. İstemiyorum.
Al iç. Dilin damağın kurumuştur. Para da gitmiş.
Çok özür dilerim. Ya ben bağırdım ama kimse duymadı. Odaya bile zor kaçtım.
İyi yapmışsın. Bu şerefsizlerin sağı solu belli olmaz. Canından kıymetli değil ya. Başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Polise haber verelim. Gelip baksınlar. Her yer parmak iziyle doludur.
Doğru söylüyorsun ama polis olmaz. Bir sürü vergi borcum var. Başım belaya girer.
İyi de bana saldırdı. Kasadan da para aldı.
Ben çok zor durumda kalırım. Hem Allah'a şükür canını kurtarmışsın. Gözünü seveyim, polisi unut. Hadi toparlayalım şuraları. Gelen giden olmadan. Kimseye de bahsetmeyelim, olur mu?
Tamam. Ben bir süpürgeyi alayım.
Sana da kolay gelsin.
Daha beter olacaksın. Salak.
Ne oluyor?
Cüneyt Bey'le asansörde karşılaştık. Yüzüne bile bakmadım tabii. Tıpış tıpış gelecek. Neyim olduğunu soracak, göreceksin.
Güne güzel başlıyoruz yani. Benim de sana güzel haberlerim var. Parayı ayarladım şirketten. Selim Feride'yi bulduğunda iki yüz elli bin hesabına yatacak.
Neden elli bin fazla veriyoruz?
Feride'yi buradan götürmesi için.
Güzel. Cehennemin dibine gitsin.
Seni kapıda görünce bir şaşırdım ki. Bunca yıldır burada çalışırım, bir kere bile gelmedin.
Kısmet bugüneymiş Nazire. Sen Zühre Hanım evde yok dedin değil mi?
Hmm. Kızına gittiydi. Sevgi, sen ikidir Zühre Hanım'ı soruyorsun ha. Farkında mısın? Zühre Hanım'la ne işin olur diyeceğim ama...
Kızına temizliğe gidiyorum ya, ondan sordum öylesine yani.
Sevgi, bu ara işler karışık karışık.
Öyle mi?
Hmm. Büyük oğulları var diye Cüneyt.
Senden duydum.
Hani onun sözlüsü vardı Feridecik. Evleneceklerdi geçen hafta ama olmadı.
Neden?
Düğüne iki gün kala dinlemeden anlamadan iftira atıp kapının önüne koyuverdiler kızı.
Nasıl iftira attılar?
Yapmayın etmeyin dedim ama beni kimse dinlemedi. Mahvettiler kızın hayatını Sevgi. İçim acıyor içim. Hadi Osman Bey'i anladım tamam. Ama Zühre abla var ya çok şaşırdım çok çok. Ha, bir de Eylül Hanım var. Feride gittiğinden beri çat kapı burada. Günah boynuna ama galiba Cüneyt Bey'de gönlü var onun. Hmm. Paralı kız, okumuş kız diye el üstünde tutuyorlar. Benim kimseye güvenim kalmadı. Anladım komşum. Davul bile dengi dengine. En yapmaz dediklerim neler yaptılar. Osman Bey oğlu garibana gitmesin diye kıyametleri koparttı, kıyametleri. Bu mesele de çıkınca çat kapı kızı koydular kapının önüne.
İki saattir içeride kahve bekliyorum Nazire.
Osman Bey, mahalleden komşum geldiydi de muhabbet ediyoruz.
Komşusu gelmişmiş. Dedikodumuz bittiyse kahvemi getir.
Hemen ha hemen.
Ben kalkayım Nazire.
Sevgim, bu adam karısına kızına herkes öyle. Sakın üstüne alınma tamam mı? Ha?
Ya tamam. Verdik sözü aldık parayı. Ne sık boğaz ediyorsun? Yollayacağım ağzına layık bir şey. Kız biraz hırçın çıktı. Hiç sorma. Bütün hasılat gitmiş. Aman neyse canım. Canımız sağ olsun. Öyle tabii öyle. Tamam. Sağ ol. Hadi sana da hayırlı işler. Çok sıcak oldu be. Feride şu kapıyı açsana.
Hı hı.
Ne istiyorsun benden?
Ne oldu?
Bu boynunuz. Yaralanmışsınız.
Şey... Dün hanımla kavga ettik de biraz. Sağ olsun tepemin tasını attırmak da üstüne yoktur. Hırpaladık biraz birbirimizi. Alkollüydüm biraz da. Ama akşam çiçeğimi alıp gönlünü alacağım. Buradaki işim bittikten sonra depoya geç.
Anne, acaba biz hata mı yapıyoruz?
O niye o?
Ne bileyim, ya Kemal Bahar denen bu kıza gerçekten aşıksa, kız da onu seviyorsa. Yani şimdi biz aralarına girmiş gibi olacağız.
Feride ile Cüneyt'in arasına girmedik de ne oldu? Yıldız, Feride bize bunları yaptıktan sonra el alemin kızı neler yapmaz. Böyle masum fakir kızlar filmlerde kaldı, geç bunları. Hı. Mühim olan huzur. Aşk, sevgi bunlar boş şeyler. Kemal ancak huzuru Handan'da bulur.
Hoş geldin Sevgi abla. Buyur geç.
Sevgi Hanım, hoş geldiniz.
Siz bizi ne sandınız Zühre Hanım?
Olamaz. Yok o değildir ya. O yapmaz.
Ulan bu kuzuyu kaçırdım ya akşam elimden. Ama yılmak yok. Bugün elimden kurtulamazsın.
Ulan ne uğursuz karı bu be. Bir de zamanında arası kafamı keseceğim.